Selamlar. Bugün Bitcoin nasıl kazanırızı anlatacağım. Çok basit bir yol. İnternete girerken, internette dolaşırken, Netflix izlerken siz ne yaparsanız yapın bilgisayarınızı çok kasmadan Bitcoin kazanmanın yolunu göstereceğim. Şimdi bakalım bugün bir Bitcoin ne kadar? 400.000 TL bir Bitcoin. Şu an görüyorsunuz son bir ayda değişikliklere bakın. Son bir ayda 240 binden 400 bine çıktı. Gerçekten inanılmaz ve gittikçe artmaya başlıyor, devam ediyor. Ayrıca Tesla da büyük bir yatırım yaptı. İleride Bitcoin ile Tesla arabası da alabileceksiniz. Çok iyi takip etmenize de gerek yok zaten. Yapmanız gereken burada isterseniz bunun Google Chrome extension'ı var. Onu yükleyebilirsiniz. Bakın şu an çalışıyor. Normalde off dediğinizde kapalı. Maksimum speed diyorsunuz. Sizin için çalışıyor. Diyeceksiniz ki ya bu bilgisayarı yorar, ben hiçbir şey yapamam. Çok elektrik harcar, şu olur bu olur. Hemen bakalım. Neler nasıl gözüküyormuş burada. Gördüğünüz gibi işlemcinin %43'ünü harcıyor. RAM'in de çok fazlasını harcamıyor zaten. Tabii bilgisayarınıza göre de değişir. Sizin bilgisayarınız bu kadar güçlü değilse, benim bilgisayarım çok aşırı güçlü değil. Zaten hepsini kullanmadığı için görüyorsunuz. Şimdi nereden yapacaksınız bunu? Hatta bunu site adresi bu. Crypto Browser diye. Ben linki aşağıya bırakacağım zaten. Oradan girip üye olabilirsiniz. Extension'ı indirebilirsiniz. Telefonunuza kullanabilirsiniz. Tabletinizde kullanabilirsiniz. Bilgisayarınızda kullanabilirsiniz. Eş zamanlı olarak kullanabiliyorsunuz. Zaten Türkçeyi buradan seçebilirsiniz. Türkçe olarak devam edersiniz. Eş zamanlı kullanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz artık Bitcoin gittikçe değerlenen bir kripto para birimi olduğu için tabii ki sizler de düşünüyorsunuz ya neden biz de kazanmayalım artık. Başlayabilirsiniz. Bir Bitcoin'iniz oldu mu 400.000 TL'ye sahip olacaksınız otomatik olarak haliyle. Şu an görüyorsunuz. Ben bunu da yarım saat önce açtım. Video için açtım. Burada gördüğünüz gibi bütün detaylar var. Şu an yaklaşık 1 sente mi tekabül ediyor bu?
1 sentlik bir şey var. Kazanç var burada hesaplamasına göre. Tabii bunu kullanım sürenize göre de değişecektir. İşte bu kadar. Çok basit. Yapmanız gereken sadece bu. Gerekli bilgilendirmeler var burada. Eğer isterseniz hızınızı ayarlayabilirsiniz. Baktığınız bilgisayarınız çok yorulmaya başladı. İşiniz var. Şu an gördüğünüz gibi beni etkilemiyor. Ne istiyorsunuz? YouTube mu açalım? YouTube'a da açabiliriz. YouTube'a da girebiliriz. Seçeneğimiz çok yani. Bundan dolayı telefonunuza indirip de kullanabilirsiniz. Tabletinize indirip de kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınıza önererek de kazanabilirsiniz. Olay bu kadar basit. Herkese bol şanslar. Eğer sorunuz varsa, sormak istediğiniz varsa yorumlarda belirtirseniz cevaplarım. Herkese kolay gelsin. Bol şanslar.